Merhaba, ben Safa. Bu videoda Asus TUF Gaming'in VG27AQL1A isimli oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Evet, şimdi hemen incelememize başlamadan önce isterseniz gelin bir kutu içeriğine göz atalım. Kutumuz bayağı büyük, devasa bir kutu ve gayet korunaklı bir şekilde geliyor monitörümüz. Kutu içeriğinden bir adet USB kablosu, bir adet DisplayPort kablosu ve yine güç kablosu ve güç adaptörü çıkıyor kutu içeriğinden. Kutunun kocaman olduğunu söyledim çünkü monitörümüz 27 inçlik büyük bir monitör. Ben de monitörü yaklaşık olarak 2 aydır kullanıyorum. O yüzden videonun ilerleyen dakikalarında hem teknik detaylarından hem tasarımından hem de kendi değerlendirmelerimden sizlere bahsediyor olacağım. Şimdi her zamankinin aksine bugün monitörün özelliklerini söyleyerek başlayacağım tasarımından önce. Çünkü beni çok heyecanlandıran bir monitör. Gerçekten kaliteli ve güzel, mükemmel bir monitör. Şimdi monitörümüz zaten söylediğim gibi 27 inç boyutunda ve 1 milisaniye tepkime süresine sahip. Base olarak 144 Hz'lik bir yenileme oranı bulunuyor. Ancak bunu overclock'la 170 Hz'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Tabi burada ekran kartınızın ve işlemcinizin de destekliyor olması gerekiyor. Tüm bu özelliklerinden sonra benim en sevdiğim özelliği ise IPS panel olması. Peki IPS panel benim için niye bu kadar önemli? Ben özellikle bir monitör alacağım zaman renk doğruluğuna çok dikkat ediyorum. TN ve VA panellerde bu kadar iyi bir şekilde renk doğruluğu sağlanmıyor. Genelde zaten IPS paneli fotoğrafçılar veya video editörler vesaire renk doğruluğunu yakalamak için kullanıyorlar. Ben de yine gerek YouTube olsun gerek de kendi tercihlerim doğrultusunda IPS panel kullanıyorum. Daha önce kullandığım bütün monitörlerimde IPS panel, TN ve VA panelde denedim ancak sadece inceleme amaçlı IPS panelde karar kıldım. Tabi IPS panellerde tepkime sürelerini düşürmek daha zor oluyor. Burada 1 milisaniyelik bir tepkime süresi bulunuyor. Yine monitörümüzün çözünürlüğüne baktığımızda da burada 2K bir çözünürlük olduğunu görüyoruz. 2560'a 1440 çözünürlük bulunuyor bu monitörde. Şimdi isterseniz gelin biraz da monitörün tasarımlarına değineyim. Daha sonra da birçok farklı teknoloji barındırıyor içerisinde. O teknolojilerden de bahsediyor olacağım. Şöyle ekrana baktığınız zaman mat bir ekran yüzeyi bizleri karşılıyor. Mat olması yine benim hoşuma giden bir detay. Alt tarafta şöyle güzel bir çıta geçiyor ve çerçevelerine baktığınız zaman öyle kalın bir çerçeve değil, gerçekten ince, göze hitap eden bir çerçeve olduğunu görüyoruz. Monitörün şu an bana göre sol tarafta 4 tane tuş bulunuyor ve üzerinde bir tane küçük tuş bulunuyor. Toplamda 5 farklı tuşla bu monitörün kontrollerini sağlayabiliyorsunuz. Mesela buradan hemen basarak göstereyim size. Şöyle bastığınızda burada birçok teknik detay çıkıyor. İlerleyen dakikalarda bunlara da bakıyor olacağız. Monitörün en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de hareket kabiliyeti. Benim için özellikle hareket kabiliyeti önemli. Neden? Ben yazılım okuduğum için bazen kod yazmam gerekiyor. Bazen proje geliştirdiğimizde kullanıyorum yani. Bu monitörü sürekli sağa sola çeviriyorum. Dikey çevirebiliyorum.
Benim çok fazla hareket alanına ihtiyacım oluyor. Bu monitörde gördüğünüz gibi aşağıya doğru 5 derece ve yukarı doğru da 20 derece olmak üzere burada 25 derecelik bir eğilme açısı bizlere sunuyor monitör. Yine bunun haricinde bu alt taraftan gövde tarafından şöyle sağa 20 ve sola da yine 20 derecelik bir dönüş açısı, toplamda bize 40 derecelik dönüş açısı sağlıyor monitör. Ve en güzel olayı da bu. Şöyle bir parmağınızla bile çok rahat bir şekilde monitörü indirip kaldırabiliyorsunuz. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yine bunun haricinde şöyle pivot konuma da getirebiliyorsunuz. Arkadan kabloları da çekelim. Aynen. Böyle gördüğünüz gibi de pivot konuma geliyor monitörümüz. Yani bütün açılarda çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz monitörü. Evet, burada monitörün arka tarafına geldiğimizde şu alt panelde girişlerini görüyoruz ve yine dediğim gibi az önce bahsettiğim burada tuşları görüyoruz. Burada toplamda 5 farklı tuş bulunuyor. Bunların tamamını kullanıyoruz monitörü kontrol ederken. Yine şuraya bakacak olursak burada da bir VESA uyumluluğu olduğunu görüyoruz. 100 x 100 mm'lik bir VESA uyumluluğu sunuyor bize monitör. Yani bu ne demek oluyor? Bir monitör kolu veya standı aldığınızda monitörü buraya monte edebiliyorsunuz ve o şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz duvara asarsınız, isterseniz monitör kolu alıp masanıza monte edebilirsiniz bu monitörü. Monitörün alt kısmındaki girişlerine geçtiğimizde bu monitörde 2 adet USB 3.0 girişi bulunuyor. Yine 2 adet HDMI girişi, 1 adet DisplayPort girişi ve yine 1 adet de 3.5 mm'lik jack girişi bulunuyor. Neden jack girişi var? Çünkü bu monitörün bir hoparlörü bulunuyor. Çok kaliteli ve hani sinema keyfi verecek hoparlör olması güzel. 2 wattlık 2 tane hoparlör bulunuyor monitörde. Yani bir araştırma yaptığınızda veya ne bileyim bir video izlediğinizde rahat bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Kulaklığı tekrar kulağınıza almadan ses seviyesi yeterli oluyor. Ben şimdi monitörü tekrar çevireyim ve gelin teknik detaylarına birlikte bakalım. Barındırdığı teknolojilere hayran kalacaksınız. Monitörü de çevirirken biraz yoruldum, zorladı beni. Çünkü monitörün standı ile birlikte 6.6 kilogramlık bir ağırlığı bulunuyor. Evet, şimdi monitörümüz 400 kandela değerinde parlaklığa sahip ve %130 sRGB oranına sahip. Gerçekten renkleri çok canlı ve gerçekten gerçeğe yakın gösteriyor. Ben gayet memnun kaldım kullandığım süre boyunca. Hatta bazen çok fazla geldi parlaklığı vesaire. Parlaklığını kısmam gerekti. %50-60'lara bile düşürdüğüm oldu. O kadar canlı ve doğru renkler verdiğini söyleyebilirim monitörün. 1000/1 kontrast oranına sahip monitörümüzün 178 derecelikte izleme açısı bulunuyor. HDR10 teknolojisine sahip monitörümüzün Flicker Free desteği de bulunuyor. Yine bu monitörde güzel olan bir şey bulunuyor. O da LMB teknolojisi. Bu da ne oluyor? Açılımına gelin birlikte bakalım. Extra Low Motion Blur olarak geçiyor açılımı. Bu teknolojiyle birlikte Adaptive Sync, G-Sync ve FreeSync uyumluluğunda birlikte kullanabiliyorsunuz. Bunu aslında birçok monitörde görmüyoruz. İkisini birlikte kullanamıyorsunuz. Ancak bu monitörde ikisini birlikte kullanabiliyorsunuz. Bunun olması da bize neyi sağlıyor? Oyun oynarken veya farklı işlerle uğraşırken Ekranda herhangi bir yırtılma veya gölgelenme olmamasını sağlıyor. Gerçekten de başarılı bir şekilde çalışıyor. Ben deneyimlediğim süre boyunca herhangi bir yırtılma veya gölgelenmeyle hiç karşılaşmadım. Monitörümüzde düşük mavi ışık filtresi ve çoklu HDR modu da bulunuyor. İsterseniz gelin şimdi bir de monitörümüzün menüsüne bakalım. Az önce bahsettiğim tuşlara basarak menüye bakalım birlikte. Şimdi benim böyle biraz sarılarak görmem de zor oluyor monitör büyük olduğu için. Şöyle hemen buradan menüye girdiğinizde mesela hız aşırtma diyor. Burayı aktif hale getirerek monitörünüzü 170 Hz'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Tabi burada size seçenek sunuyor. 150'den, 155'ten, 160'tan istediğinizi seçip overclock yapabiliyorsunuz. Burada yine overdrive menüsü bulunuyor. Alt tarafta Adaptive Sync'i açıp kapatabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi elmb Sync desteği mesela burada açıp kapatabiliyorsunuz. Ben de şu an kapalı durumda. Yine bu menüde güzel özellikler bulunuyor. Alt tarafa indiğimizde mesela Game Plus var. Bu Game Plus'a girdiğinizde hedef artısı yazıyor. Mesela FPS oyunları oynuyorsanız bu şekilde kendinize bir şey ayarlayabiliyorsunuz. Nişangah ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bunu tuştan kapatıyorum. Yine en üstteki tuşa bastım ve aynı menüye girdim. Game Plus'ın altında farklı modlar da bulunuyor. İsterseniz burada zamanlayıcı açıp işte atıyorum 30 saniyeden geri saysın diyebiliyorsunuz. Veya ne bileyim FPS sayacını gösterebiliyorsunuz. Görüntü hizalama yapabiliyorsunuz ve yine keskin nişancı modunu açabiliyorsunuz. Alt tarafta Game Visual bulunuyor. Buraya girdiğinizde birçok farklı mod bulunuyor. Bu modlara ayarladığınızda işte renk doğruluğu vesaire değişiyor monitörün ve daha parlak, daha canlı veya işte daha soluk renkler tercih edebiliyorsunuz. Atıyorum hangi modlar var? Manzara modu var, yarış modu var, sinema modu var, RTS RPG modu var, FPS modu var, sRGB modu var ve MOBA modu bulunuyor monitörümüzün. Ben genel olarak manzara modu veya yarış modunda kullanıyorum monitörü. Alt tarafta yine Shadow Boost özelliği bulunuyor. Bunu da yine buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yine bir alt menüye indiğimizde burada parlaklığı, kontrastı, dinamik karartmayı vesaire vesaire burada birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Ve yine alt tarafa indiğimizde burada da renk sıcaklığı, renk doğruluğu bu ayarları yapabiliyorsunuz. Giriş seçimi kısmı bulunuyor. Yani monitörü birden fazla bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Burada bağladığınızda artık hangi girişi seçerseniz o girişi kullanıyorsunuz. Bilgisayar uyudu, hemen açalım. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha sonra burada kısa yollar var. Kısa yollar atayıp bunları özelleştirebiliyorsunuz ve alt tarafta da sistemin ayarları bulunuyor. Dil, ses, eco mod, güç göstergesi, güç tuşu kilidi, tuş kilidi, OSD ayarları vesaire vesaire. Burada da bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz monitörün. Videonun başında monitörün hoparlörü de olduğundan bahsettim. İsterseniz gelin bir ses testi yapalım. Bakalım nasıl bir ses veriyor. Sizler de görmüş olun, deneyimlemiş olalım. Oğlum böyle kullanmak zormuş ha. Hiçbir şey göremiyorum. Evet, şimdi telifsiz bir müzik buldum. Telifsiz bir müzik açacağım. Bakalım hoparlörü nasıl. Tabi kulaklıktan çıkartalım, monitörü seçelim.
Evet, monitörün sesi de bu şekilde. Dediğim gibi bir sinema filmi izlemek için belki ideal değil ancak hızlı bir şekilde işlerinizi halletmek için girip hemen hızlıca halledip kullanabilirsiniz. Atıyorum bir YouTube videosu izleyebilirsiniz veya bir DIY videosu, how to videosu izliyorsunuzdur. Hemen pratik bir şekilde izleyebilirsiniz. O yüzden bir hoparlör olması bence güzel bir artı ve benim gibi özellikle sürekli kulaklık kullanıyorsanız ve masanızda hoparlörün kalabalık yapmasını istemiyorsanız monitörde hoparlörün olması bence güzel bir artı. Evet, monitörün tüm teknik detaylarına baktık. Bir de isterseniz fiyatından bahsedeyim. Monitörümüz bildiğiniz üzere 2K bir monitör ve 2K monitörlerin fiyatları yüksek oluyor ve yine bu da 27 inçlik bir monitör. Dolayısıyla fiyatı biraz tuzlu diyebilirim. Monitörün şu anda Türkiye piyasasındaki fiyatı 4400 küsür TL'lerde, 4800-5000 lira kadar da çıkıyor. Ancak fiyatına göre özelliklerine baktığımızda parasını hak ediyor mu? Gerçekten hak ediyor. Özellikle IPS paneli 27 inçi, 2K'sı 170 Hz tazeleme oranı, 400 kandela parlaklığı derken birçok özelliği de içerisinde bulunduruyor. LNB teknolojisini de içerisinde bulunduruyor. Gerçekten parasını hak eden bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Ben 2 aydır monitörü kullanıyorum. Kullandığım süre boyunca da gayet memnun kaldım. Kullanmaktan gayet mutluyum bu monitörü. Benim monitör hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak da çekilişlerden, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.